Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben bundan yap.
Kanalımıza hoş geldiniz. Afoş bugün ne yapıyoruz?
Bundan yapacağım ben.
Arkadaşlar oyuncak arkadaşlarımızla bugün sulu boya yapacağız. Bakalım hangisi daha güzel boyanacak? Afoş, sağdakini mi boyamak istiyorsun, kaplanı mı? Yok ise patenci kediyi mi? Hangisi?
Tavşancı kedi değil. Bunu boyamak istiyorum.
Evet arkadaşlar, onu boyamak istiyor. Oyuncak arkadaşlarımız da kediyi boyayacak. Bakalım hangisi başarılı olacak, merakla bekliyoruz. Hey Afoş, ne haber ya? Evet arkadaşlar, tonlamalar önemli. Afoş, tonlamaları buna göre yapacaksın, tamam mı? Oradakine göre yap. Hı hı diyorsun ama yapmıyorsun. Evet arkadaşlar, oyuncak arkadaşlarımız burada At Kardeş var. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, bugün şovumuz başlayacak. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl nasıl? Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet arkadaşlar, şimdi şovumuza başlıyoruz. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi Afoş bu renk tonlarını kullanıyor. Evet, mavi balon, kırmızı. Afoş iyice kurut aşkım, tamam mı? Şimdi bakalım oyuncak arkadaşlarımız da yardımcı olacaklar. Pembe rengi tonunu sende var kızım. Ben biraz senden alayım, olur mu?
Hayır.
Aşkım lütfen. <laughs> Evet. Pembe. Panda. Gel bakalım buraya. Geldim geldim. Al bakalım şunu. Aldım aldım. Boya bakalım şurayı. Boyadım boyadım. Evet. Güzel bir şekilde boyama yapıyoruz. Ve şu anda panda kardeş boyasını bıraktı. Devamını sen getir diyor. Devamını sen getirebilirsin bence. Afoş sence? Buçuk buçuk. Evet arkadaşlar, pandanın bıraktığı yerden devam ediyorum. Bakalım başarılı olabilecek miyim? Hey Afoş, ne haber ya? Hey Afoş, ne haber ya? Evet, şimdi Afoş şu an hangi renkten yararlanma? Oo Afoş, gerçekten çok güzel ilerliyorsun. Aferin. Afoş şu anda inanılmaz güzel ilerliyor arkadaşlar. Ben de biraz kırmızı tondan yararlanmak istiyorum. Şimdi bunu ayı ya ayıya yaptıracağım. Gel bakalım buraya ayı. Merhaba arkadaşlar. Ben de boyayacağım, tamam mı? Evet, şöyle biraz kırmızı Evet. Buraları da yapalım. Çok güzel oldu. Bence çok güzel oldu Afoş. Sence? Çok kırmızıya benzemese de yine de güzel oldu Afoş. Nasıl oldu Afoş? Sence nasıl oldu?
Ben birazcık senin evinden aldım.
Aa, benim abimden mi aldın? Önemli değil, önemli değil. Hiç, hiç önemli değil. Afoş, Afoş önemli değil. Dit, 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 değil. Evet. Şimdi sırada ben varım. Ben nereyi yapmalıyım? Çiçekleri yapacağım. Sarıdan başlayacağım. Evet Afoş, çiçek için sarı rengi bulmalıyız. Evet, sarı renk burada arkadaşlar. Gördüğünüz üzere buradaki sarıdan faydalanacağız. Bakalım bakalım bakalım. Sarı rengi köpek kardeşimiz yapacak. Şöyle iyice. Evet, Afoş da oradan yapıyor arkadaşlar. Bir yandan Afoş, bir yandan ben. Afoş inanılmaz güzel gidiyorsun ha. Bu sefer çok eğlenceli gidiyorsun. Evet. Gel bakalım köpek kardeş. Geldim geldim. Al bakalım şunu eline. Aldım aldım. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi sarı renge boyuyoruz arkadaşlar. Ortası kırmızıymış. Kırmızıları da yapacağız. Afoş nasıl oluyor sence? Afoş. Sence nasıl oluyor? Köpek yapabildi mi? Sence köpek yapabiliyor mu Afoş? Çıkıs, çıkıs. Evet. Şimdi arkadaşlar.
Bu köpek değil aslında.
Pembe pa... Aslan mı? Arkadaşlar bu aslanmış. Merhabalar arkadaşlar. Panda şimdi Afoş'un boyamasına bakıyor ve puanlama yapacak. Afoş gerçekten çok güzel Afoş. Gerçekten. Seni tebrik ediyorum Afoş. Bazen bu konularda çok başarılı oluyorsun maşallah sana. Evet arkadaşlar, Afoş'unki rengarenk bir şekilde devam ederken bizim kedi hala daha rengini almamış durumda. Sizce nasıl gidiyor? Afoş şu an kediye bakıyor. Oyuncak arkadaşlarımız da e, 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 e. Evet arkadaşlar, Afoş neler yapıyor ya? Kaplan kardeşe neler yapıyor ya öyle? Hey Afoş, neler yapıyorsun sen öyle? Hey Afoş, neler yapıyorsun yahu? Evet arkadaşlar, ben de kedinin burasını böyle boyuyorum. Bakalım nasıl olacak? Nasıl olacak? Nasıl olacak? Hey hey, nasıl olacak? Sizce güzel olacak mı? Olacak mı diye bakıyorken evet, biraz daha süreceğiz. Afoş! Şimdi sırada kim var? Kim var? Al bakalım Aslan kardeş. Boya kedinin kuyruğunu. Tabii ki de boyuyorum. Şöyle boyuyorum, böyle boyuyorum. Evet arkadaşlar.
Ben kazandım.
Hayır, sen kazanamazsın ki. Daha bitmedi ki. Daha bitecek ki. Evet arkadaşlar, şu anda Afoş yaprakları. Oo, Afoş ne kadar güzel olmuş.
Seninki pembe mi?
Ne pembe mi?
Bu benim olsun, bu da senin olsun.
Aa, yavaş yavaş, etrafa sıçratma, tamam senin olsun. Evet, Afoş'ta boyalarımızı değiştirdik arkadaşlar. Fırçalarımızı değiştirdik. Afoş benim fırçamı aldı, ben ise Afoş'un fırçasını. Bakalım nasıl olacak? Evet arkadaşlar, bence güzel gidiyoruz ya. Sizce nasıl gidiyoruz? Ayı kardeş. Bence de güzel gidiyorsunuz. İyi sayılır, iyi. Hadi hadi yine iyisin. Afoş. Afoş. Ya sen kaplanı ne hale getirdin Afoş?
Ben bir bitirdim.
Sen kaplanı ne hale getirdin? Evet Atka.
Bak ben bir kazandım.
Altı. Evet Afoş gerçekten başarılı bir sonuç elde etti. Yalnız Afoş kazanmadın.
Evet kazandım ben baba.
Şu anda henüz bitmedi.
Neden?
Şu balonun rengine bir baksana. O balonun rengi yeşil olacak. Onu hemen yeşile çevirir misin? Evet, At kardeş şu anda Afoş'a kızım dedi çünkü yaşlı kardeş. Merhaba At kardeş. Merhaba merhaba. Evet şimdi bakalım bakalım bakıyoruz. Bakıyoruz bakıyoruz. Şöyle tekerlekleri de boyayalım arkadaşlar. Bu acemice bir yapımda arkadaşlar. Dolayısıyla acemi yapımı bu kadar olur. Değil mi Afoş? Öyle değil mi kızım? Nasıl diyor? Nasılsın kızım? İyi misin Afoş? Evet arkadaşlar şöyle. Aslan kardeş boya bakalım rengine. Boyuyorum boyuyorum boyuyorum. Evet. Şu anda boyamamız bitmiş durumda. Bakalım bakalım bakalım. Şöyle biraz daha yapalım. Bunu da panda kardeş yapsın. Merhabalar arkadaşlar. Gerçekten bugün inanılmaz şeyler oluyor. Afoş gerçekten çok güzel boyuyor. Boyamasının önüne kimse geçemiyor. Sizler de bu boyamalardan yararlanmak istiyorsanız kenar başlıklardan Afoş bakabilir miyiz?
Yaptım. Bak.
Evet. Şimdi puanlamayı bunlar verecek Afoş. Tamam mı?
Hı hı. Bu çok güzel, bu da çok güzel.
Afoş. Afoş. Gerçekten şu an baktığım kadarıyla seninki bizimkinden güzel olmuş. Seni tebrik ediyorum. Sana puanım on. Bize puanın kaç? Bize puanım sekiz. Afoş iki puan önde.
Aslan Kardeş. Merhaba arkadaşlar. Bana göre Afoş'un kaplanı bizim kediden biraz daha güzel olmuş. Afoş, sana puanım on. Bir tane de öpebilir miyiz?
Hayır.
Muçuk. At, yaşlı at kardeş geldi Afoş. Merhaba Afoş. Gerçekten çok güzel, çok başarılı bir yapım yapmışsın. Seni bu konuda takdir etmemek mümkün mü? Hey Afoş, gerçekten sulu boyanla bizlere şeref verdin. Bizi yendin. Aferin Afoş sana. Sen çok başarılı bir çocuk olacaksın. Sana maşallah Afoş. Afoş, bana bir bakar mısın? Bir bana bak. Bir de boyaya bak. Neler oluyor neler. Evet, bir de ayı kardeşin puanlamasına geçiyoruz. Gerçekten de arkadaşlar, Afoş'unki çok güzel görünüyor. Bizimki o kadar güzel görünmüyor. Sizce kiminki güzel? Eğer Afoş'unki diyorsanız beğenin. Eğer ki, eğer ki bunu diyorsanız, bizimki diyorsanız abone olun. Biz abone sayılarımızda anlarız. Beğeni sayılarımızda da Afoş'unkinin güzel olduğunu anlarız. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Sulu boyamızı şunun içerisinde ilk önce bunu bu şekilde aldık. Daha sonrasında sulandırdık. Burada kuruttuk. Devamında tekrardan buraya getirdik ve daha sonrasında boyamamızdan boyadık. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.